Merhaba arkadaşlar. Yeni bir video ile sizlerle birlikteyiz. Ee, Dahon'un sekiz vitesli Bordwalk D sekiz modelini beraber inceliyor olacağız. Şu anda katlanır vaziyette görmekteyiz. Şöyle bir etrafında dönüyorum bisikletin. Klasik işte ortada kalıyor gidon falan hani. Böyle bir ürünümüz. Şöyle biraz da yakından çektik mi? Evet, şimdi açalım ve daha sonra videomuza devam edelim. Evet, bisikleti açtım arkadaşlar. Şimdi gelin beraber inceleyelim. Ee, ilk başta şunu söylemek istiyorum sizlere. Bu bisiklet e, alüminyum kadro değil. kırk bir otuz kromali dediğimiz krom bir kadrosu var. Ee, ve gerçekten benim hoşuma gitti. Yani bu piyasadaki standart ucuz olan çelik kadrolarla kesinlikle karıştırmamanızı tavsiye ederim. Ürünü bugün kullandım. Gerçekten çok rigid, çok başarılı. Ee, özellikle ısınmaya karşı inanılmaz dayanıklı. Ee, darbe yemiş kuvveti de bir hayli yüksek. Evet, devam edelim bakalım. Bisikletin neleri varmış. Dahon marka, tamamı alüminyum. Fren kollarımız var. Yüksekliği ve açısı ayarlanabilir gidon var. Bu da şu demek oluyor. Bisikletin hem gidonu hem de selesi ayarlanabildiği için yüz kırk santimden yüz doksan santime olan tüm kullanıcılar kullanabiliyor bu ürünü. Evet, devam ediyoruz. İşte firma şuraya kendi logosunu yapıştırmış. Daha sonra şuradaki katlama mekanizmasını göstereyim. Dahon'un klasik ön katlama mekanizması. Gayet yeterli. Çok çok uzun yıllar dayanabilen bir katlama mekanizması. Aşağılara doğru indiğimizde lastik seçimi Schwalbe olmuş. Schwalbe Citizen yirmi çarpı bir altmış lastiklerimiz. S K S'ye gayet kaliteli çamurluklar. Bu arada lastikler zırhlı. E, jantımız yine alüminyum double. Gayet güzel bir jant. Fren bacakları yine alüminyum. Çok uzunca yıllar e, sorunsuz şekilde çalışabilecek hani bir ürün. Kadro gördüğünüz gibi bayağı bir ince görünüyor ama müthiş dayanıklı. Yani dediğim gibi bu işte S U V D altıda ya da diğer yerli firmaların e, çelik kadrolarıyla kesinlikle karıştırmamak lazım. Bunun kadrosu biraz pahalı bir kadro. Öyle söyleyeyim arkadaşlar. İşte klasik Dahon'un e, kullanmış olduğu katlama mekanizması. Yine bunu da çelik yapmışlar. Katlanır pedallar. elli ikilik Dahon marka bir ayna kol. Şu parçayı geçenlerde biri sormuştu arkadaşlar. Şu zincir atmasını engelleyen bir parça. Şu zincirin hemen üzerindeki siyah plastik. Devam ediyoruz. İşte Dahon marka bir selemiz var. Gayet yeterli, konforlu. Alüminyum bir sele borumuz var. Sele kelepçesine varıncaya kadar zaten kalitesi ben buradayım diyor yine alüminyum. Arkada bir bagajımız var. Shimano Altus marka arka aktarıcımız var. on bir otuz iki yine güzel bir rublemiz var. Hem hızlanmak için hem de yokuş için bence gayet yeterli.
Yani özellikle bisikletin tasarımı böyle biraz retro. Benim inanılmaz hoşuma gitti. Bugün hatta normalden böyle bir tık fazla kullanmış olabilirim bunu. Çünkü böyle bu tarz bisikletler her zaman denk gelmiyor. Geldiğinde gerçekten ben de keyifle kullanabiliyorum arkadaşlar. Evet, bisikletin bu yüzüne geldik. Bu yüzde işte şurada gördüğünüz gibi manyetik sabitlemesi var. Bu karşılığı. Şu diğer tarafında da mıknatısı var. Ha bakın zaten firma o dediğim kadronun özelliklerini bakın şuraya yazmış. İşte C M demiş, kırk bir otuz falan demiş, işte kromali olduğunu belirtmiş. Markası da tam olarak şöyle geçiyor. Evet arkadaşlar, bence koleksiyonlarda e, olması kesinlikle gereken güzel kaliteli bir ürün olmuş. Tebrik ediyoruz Dahon'u. Keyifli seyirler.